Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Yayan TV kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Gülşen.
Benim adım Deniz.
Arkadaşlar bugün yanımda Deniz var ve Deniz'le birlikte önümüzde görmüş olduğunuz kinetik kumu açacağız. Çok heyecanlıyız. Nasıl bir duygu olduğunu hiç bilmiyoruz ve önceden beri hiç açmadık. Bugün sizlerle birlikte açacağız ve sözü arkadaşım Deniz'e veriyorum.
Evet arkadaşlar, Gülşen'in dediği gibi hiç açmadık. Sizlerle birlikte açacağız. Nasıl bir duygu olacak hiç bilmiyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Aynen dediği gibi başlayalım. Bantsız da arkadaşlar. Şurası da yırtıktı. İlk defa açıyoruz. Siz görün. Vay, çok değişik. Ha bu arada arkadaşlar burada rengi fıstık yeşili. Burada da normal yeşil. Renk farklılığı varmış. İyi ki yeşil almışız. Üstünde ne yazıyor? Soğuk havaya maruz kalan ürünlerde oluşan sertleşmeleri iki damla su ile kıvama getirebilirsiniz diyor. Yani aralarında böyle topak topak sertleşmeler olursa ona iki damla su koyarak yine aynı kıvama getirebilirmişiz. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Dışından böyle oynuyoruz ama. Açalım mı?
Açalım. Çok heyecanlıyız gerçekten.
Evet. Döküyorum arkadaşlar. Evet. Çok değişik arkadaşlar.
Gerçekten çok değişik bir şey.
Böyle katı. Ha bak sıvılaşıyor. Ay çok değişik.
Çok güzel. Hemen anneme.
Böyle yayılıyor arkadaşlar. Bunun bir özelliği de bu zaten. Şöyle bakın. Müthiş bir yayılma. Rengine hayran kaldım.
Ben de. Çok güzel bir renge sahip yani.
Şöyle yarısını sen al, yarısını ben alayım. Ha bu arada arkadaşlar biz kap getirdik, bir de bıçak getirdik. Kaba koyup keseceğiz. Önce onu yapalım. Sonra oynamaya devam edebiliriz.
Şöyle.
Şöyle şunu çıkaracağım.
Hı.
Çok müthiş bir şey. Yayılması çok güzel. Evet. Sinir bozucu oldu şuraları düzleşmediği için.
Evet.
Benim de bu tür şeylere tikim olduğu için.
Benim de.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi kalıbını çıkaracağız. Nasıl bir şey bilmiyoruz dediğimiz gibi.
Evet, pürüzsüz bir şey oldu arkadaşlar.
Çok pürüzsüz oldu.
Kesmeyi deneyeceğiz.
Evet.
Şöyle mi keselim, böyle mi?
Böyle keselim.
Aynen. Bir kere şöyle bir keselim.
Evet, kes.
Ya da yok, böyle keselim aynen. Hadi şöyle bir keselim. <laughs> Biz çok kararsızız arkadaşlar.
İki şeyin arasında gerçekten çok kalıyoruz.
Evet. Ses gerçekten müthiş. Bakın şu ses. Durun. Oradaki böyle sesi çok güzel oluyor arkadaşlar.
Bizim Gülşen'le birçok yanımız çok benziyor.
Burayı da kesmeyin. Arkadaşım Deniz'e bırakıyorum.
Şöyle ben.
Sonra hemen dalacağım elimle arkadaşlar.
Evet. Çok heyecanlı oldu çünkü bu.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Hatta bir daha bir kaba koyalım. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bıçağı koyabilirsin. Kesmeyeceğiz. Yani kesmeyeceğiz. Ah.
Bu arada arkadaşlar keserken bir sertlik hissi yaratabilir ama kesinlikle çok yumuşak. Sertliği yok.
Aynen arkadaşlar. Şimdi kalıbını çıkaracağım ve elimle bozacağım. O yumuşaklığı göstereceğim size. Zaten çıkıyor hemen. Söyle sen de dokun Narin. Çok yumuşak gerçekten. Yani sert gibi ama böyle kum. Bunun galiba ben duyduğuma göre %40'ı kumdan oluşuyor arkadaşlar.
Evet.
Bilgisayardan araştırmıştım önceden. Şimdi bozuyorum. Çok güzel arkadaşlar. Vay canına, çok müthiş. Normalde kinetik kum arkadaşlar 60-70 arasında bir şey oluyor. Yani 100 civarında oluyor genellikle. Ama bizim burada 15 liraya buldum yani çok şaşırdım ilk başta. Bir de ben bilgisayardan araştırdım. Bunu ben internette görmüştüm. Bu kutunun aynısı 65 liraydı. Burada 15 liraya olabileceğine çok şaşırdım arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz.
Ha bu arada almak isteyip de alamayanlar için yapımını da söyleyeyim. Gerekli malzemeler çok kolay arkadaşlar. Kum ne kadar istiyorsanız yani büyüklüğünü. Sonra nişasta kumdan biraz daha fazla. Su, bir de sıvı sabun arkadaşlar. Yapımı ise şu. Önce kumu büyük bir kap olması lazım arkadaşlar. Büyük bir kabın içine koyuyoruz. Sonra üstüne nişastayı koyuyoruz. Yani dediğim gibi kumdan daha fazla.
Sonra sıvı sabunu suyun içine göz kararı kadarıyla koyuyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz ve o karışımın içine koyuyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. O böyle bir katı kıvama gelir. Sonra 1-2 gün güneşte bekletiyoruz ve kinetik kumunuz hazır. Ama birazcık yapışabilir hele, mesela bunun gibi değil. Evet. Çok güzel yayılıyor. Şimdi sertleşti. Vuruyorsunuz ama hiçbir tepki vermiyor arkadaşlar. Şöyle. Ama böyle nazikçe dokunduğunuz zaman hemen yayılıyor arkadaşlar.
Süzülüyor.
Aynen.
Çok güzel bir his. Almanızı tavsiye ederiz. Tabii alabiliyorsanız.
Çok güzel. Ay şöyle çok güzel oluyor. Şimdi şöyle ya. Şöyle zaten hareketli gibi. Zaten üstünde de hareketli kum yazıyor arkadaşlar. Hatta şöyle göstereceğim. Şurasında. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir bu kinetik kum videomuzu. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi yani like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.